Bugün de arabaların hissiyatından, o arabaların hissiyatından içerik var, bol bol. İçerik çekiyoruz. Ne güzel. Sol üstte radar vardı. Acaba kaç kişi fark etti şimdiye kadar? Gerçi Almanya'da yaşayanlar az çok fark edebilir de. Hani çok değişik bir radar sistemi var. Orada sabit radar var. Öyle iki tane size bakan kamera gibi bir şey aynı anda. Biri hızınızı ölçüyor, biri fotoğrafınızı çekiyor tarzında. Pat diye kırmızı bir şekilde. Çünkü tam ben o ara orada ceza yemişliğim var. O yüzden biliyorum. Evet, hissiyatlardan, arabadan sabahın saat yedi elli beşinde bu güzel havada işe giderken araba konuşacağız. Başka ne konuşabiliriz ki? Opel Corsa. iki bin model Opel Corsa. İlk arabam nasıl hissettiriyordu bana? Gitmiyordu. <laughs> Kısaca gitmiyordu. Gitmiyor gibi hissediyordu. Şimdi o da motosiklet motoru gibi olduğu için bilmiyorum beş bin beş yüz devir belki de altı bin devirlerde çeviriyordu ama beşinci viteste üç bin devirde doksanla gidiyordu. Yani az çok diyeyim, şimdi çok hatırlamıyorum ama yani gitmeme üzerine kurulmuş bir arabaydı ya da şehir içi trafiği neyse iki binli yıllarda o şekilde çıkmış yani. Ama direksiyonu biraz büyüktü. Aması şu, yani gene öyle çok aman aman falan berbat hissettirmiyordu yani araba gezmiyordu. Ee, virajlarda yine az çok okeydi. Yani iki bin bir model arabadan beklenilen her şeyi veren, bir tek motor seçimim belki biraz kötü olduğu için. Gerçi o zamanlar bir seçim hakkım var mıydı o da tartışılır ama onun dışında o güzel bir arabaydı. Yani Opel arabaları ben beğeniyorum. Opel'ler güzel. Önde de bir Insignia gidiyor yeni kasasından. Yani güzel arabalar, giden arabalar, kaliteli arabalar. Yani o yüzden o Opel Corsa da beni üzmemişti yani. O kadar kullanmıştım. Hiçbir sorunu çıkmamıştı. Öyle paşa paşa gidip gelmiştik yani. Daha sonrasında Volkswagen Polo. Ya o Polo iyi değildi ya hocam. Ya o Polo ee, iyi değildi. Nasıl iyi değildi? Yine o da gitmiyordu. Şöyle yapmıştım. Ben onunla birkaç defa Stuttgart'a gitmiştim. Yani yüz kilometre diyeyim. Arabada şöyle bir sorun vardı. İlk defa tabii o anda keşfetmiştim bunu. Beşinci viteste gidiyorsunuz. Tamam işte yüz, yüz on, yüz yirmi gittiniz, gittiniz, gittiniz. Ne bileyim otuz dakika, kırk dakika gittiniz böyle. Sonra arabayı dördüncü vitese takmak istiyorsunuz ya, takılmıyordu araba. Yani zar zor geçiyordu böyle. Hani ya da o artık orası ısınıyor muydu, ne oluyordu? Zar zor geçiyordu. Ee, sonrasında Dedim ben bunun ya işte vites keçeleri, işte o şanzımanda ya bir sıkıntı var. Ya bir şeyler vardı yani o arabada. Ee, hissiyatı çok boş, nasıl diyeyim? Çok böyle gezen havada bir arabaya. Süspansiyonları çok şey yapmışlardı. Yumuşak yapmışlardı. Ya da yapmışlardı değil yani. Öyle üretilmiş yani Volkswagen Polo iki bin on iki model, arkası halka, bir önceki videomda bahsettim. Arkası halka böyle stopları olan. Şekli şemali güzeldi yani. Böyle çok böyle hani rahata yap, rahat bir araba yapalım derken böyle çok gezen, böyle sanki bulutların üstünde hiçbir hissiyatı olmayan öyle eyvahlık bir araba olmuştu yani. O yüzden ben o arabayı beğenmedim hocam. Yani sonra o Volkswagen'e karşı da bir şeyim oluşmuştu. Onun dışında başka hatırlıyorum neler vardı. Yani belki de bana denk gelen kötüdür. Şimdi her hepsini sürmediğim için bana gelen de kötü olabilir. Zaten aşağısı falan komple paslı bir arabaydı. Ama yani gidiyor mu gidiyordu. Tüfü falan almıştı yani. Tüf almıştı. İki sene boyunca sıkıntısız kullanabiliyordunuz yani tüfe göre mesela. Demek ki ben, ben de biraz evet ben de biraz kılım yani, ararım. Böyle dinlerim arabayı falan filan. Var, bende de var şimdi. Ondan sonra Nissan Micra, of. Ya şimdi o araba harbiden güzel arabaydı. Nissan zaten abicim yani G T R'ı üreten bir marka ne yapı ne kadar kötü yapabilir ki yani. Ee, o yüzden o, o arabanın o kasasını da sevmiştim. O arabanın hissiyatını da sevmiştim. Güçlü arabaydı böyle. O motor sesini duyuyordunuz. Güçlü derken yani <laughs> belki seksen beygirdir yani. Ee, onun sesini duyuyordunuz. Go-kart gibi de biraz hani derler ya, o şekilde de bir arabaydı. Yani hissiyat vardı. Şanzıman kemikliydi biraz. Ya da ondan say- aldığım sahibi adam ışıklarda bile debriyaja basarak bekliyordu. Belki o yüzden <laughs> bir debriyaj bitimi olduğundan dolayı da olabilir o kemikleşme. Ama onu yani keyifle, zevkle kullandım. Çok da isterdim bir uzun yol yapayım ya onda. Çünkü onda hız sabitleme falan da vardı. Yani böyle incikli boncuklu bir arabaydı da. Ama yani gidişi, duruşu, her şeyi harbiden çok güzeldi yani. Ben de adam da ilk sahibinden aldım. İlk sahibi de yani bütün bakımlarını tutmuş, böyle bir hani kalın bir sayfa verdi bana. Kalın bir belgeler yığını verdi diyeyim yani. Adam harbiden bakmış etmiş.
Tüm bakımlarını da böyle eksiksiz yapmış. Ya neyse o Nissan Micra yani bir uzun yol yapamadım ama yani bir dediğim gibi denemek isterdim uzun yolda acaba hani nasıl gidiyor, hissiyatı nasıl, bir kısmet olmadı o arabada uzun yol yapmak ama yani yine de şehir içi trafiğinde, gidişinde, duruşunda falan beni memnun etmişti. Bir de alır mıyım? Alırım yani şeklinde bir arabaydı. Ondan sonra bu arabaya geçtik zaten. Toyota Yaris. Toyota Yaris'i hala kullandığım için eğer bunu satarsam bir gün o zaman bunun şeyini yapacağım. Ama şöyle de bir şey <laughs> diyebiliriz. Benim ilk başlardan araba kullanmaya başladığım arabalardan, yani annemin arabası. Yani İstanbul'da yaşarken babamın da arabası vardı, annemin de arabası vardı Allah'a şükür. Hala var. Şükür. Ee, ilk arabayı bindiğim, ilk araba kullanmaya başladığım araba Kia Picanto. bir sıfır X iki bin sekiz model olması gerekiyor. iki bin sekiz iki bin dokuz olabilir. Yani çok ilginç bir arabaydı. Onunla dokuz senemiz mi geçti? sekiz senemiz mi geçti? Yani öyle bir şey geçti. Ben de işte arabayı onunla kullanmaya başladım. O acemilik, o hayvanlık yıllarımızı onunla attık. Atmaya çalıştık ya da diyelim. Şimdi gaz tepkime benzinli olduğu için de o tabii eski model telle, yani gaz pedalı telle motora bağlanıyor. Hani bu yeni arabalardaki gibi bastım sonra oradan beyne gitti sinyaller, beyinden geldi motoru gitti falan yok. Düz, kara düzen. Hani neden bunu anlatıyorum? Gaz tepkimesi inanılmaz ince. Yani gerçi bir sıfır motordan olabilecek ne kadar <laughs> inceyse ama gaza bastığınızda hemen böyle hın bir yapıyordu yani. Bir de bir sıfır olduğu için, yani bir motor olduğu için üç silindirle bağırıyor. Sesi falan yerinde yani çıkacağı kadar işte. Ee, bir de tabii kalkışı falan böyle hemen şeydi yani, seriydi. Ama birinci, ikinci vitesi seri. üç, dört, beş yok. Çünkü onu bir e, öğretmenden almıştık herhalde. Öğretmenden aldığımız için ya adam mı artık kadınsa neyse. Hayatında hiç beşinci vitesi takmamış ki arabaya. Araba beşinci beşinci viteste yok. Yani ben yokum diyor. Ben onu hayatım boyunca kullanılmadı o araba. Ya da o beşinci vites hayatım boyunca kullanılmadı. Bu saatten sonra da kullanılmasını rica etsem diyordu bize. Ee, o yüzden <laughs> Onunla çok çok anılarım var ya. O, o arabayı bir girsek, yani kaç tane arkadaşımın da o arabayla anıları vardır. Benim de var. Ya ama şunu diyeyim kısaca. Gidişatı pek olmayan bir araba. Sonuçta ne bekliyorsunuz? Atmosferik bir araba falan filan. Ya ama hep de düşünüyorum yani. Gerçekten Allah gönlüne göre veriyor. O yaşlarda e, hızlı hızlıydık yani. O E beşin hızlı çocuklarındandık. Araya dalmalar falan. Ama kimsenin böyle hakkını üstüne çıkmadan, öyle hayati bir tehlike yapmadan. Yani o, o konuda ben çok dikkatliyim. Çünkü benim zaman ilerideki çocuğuma, kızıma, çocuğuma da o makaslar atılabilir. Ya da eşime de, ilerideki eşime makaslar atılabilir. Olmaz. Biz edepli, usuplu, makas demeyelim, hani gördüğüm boşlukları değerlendirme usulünde diyelim. Çünkü biliyorsunuz ki İstanbul'da en hızlı şerit sağ şerittir. Herkes orta soldan gider. O yüzden yani ben kimseden e, korna da yemem, sinyal de yemem. Öyle sıfıra sıfır yani fren kullanırız. Fren kullan. Ya bazı makas atan arkadaşlar var. Fren yokmuşçasına. Sadece gazla ya. O da bir yere kadar bu oğlum. Hani bir yerde yani. Ama çok yakında e, bir İstanbul trafiği bu şekilde videosu da gelecek. Aynı şekilde takacağım kamerayı. Bir bakalım İstanbul trafiği neymiş, ne değilmiş. Ve özledim zaten de, gerçekten kaç ay oldu. Ben bir altı aydır falan gitmiyorum Türkiye'ye. İnşallah gideceğiz. Onu da çekeceğim. Neyse, o Picanto yani gerçekten kara düzen olduğu için yani hiçbir şey yok. Arabada E S P var mıydı? Vardı herhalde ama onun dışında hiçbir şey yok. Dümdüz. E S P değil ya, A B S var. E S P yoktu abi. Nereye vardı? Ben onunla ne patinajlar. E S P de yok. Araba tutunmuyor yani. Tutunamayanlardan. İşte gerçi çok güçlü olmadığı için öyle bir sorun yok ama mıcırdığı yollarda falan böyle pata, patinaj çeke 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 şeklinde gidiyorduk. Ee, ama virajlarda ve sağa sola girmelerde ya o direksiyon çok güzel hissettiriyordu. Ya olduğu kadar güzel ya. Hani o arabadan ne beklenirse o şekilde hissettiriyordu. Go-kart gibiydi yine az çok. Çünkü çok ufak bir araba, böyle hemen hızlı kaçan, yani hızlı kaçmaya, hızlı kaçmaya çalışan, öyle iyi duran falan filan bir arabaydı. Ya onunla harbiden o hız, hızımızı, şeyimizi, çünkü max yüz yirmi ile gidiyordu yani.
İçinde bir ateşi olan bir çocuğa, bir ergene bir araba veriyorsunuz. O kadar gidiyor işte. Ne yapacak başka yani? Ne yapabilir ki en fazla o arabayla? Tabii birkaç yaptığımız <laughs> şeyler vardı yani. El freni mi çekmedik o arabayla yani. Şeyde mıcırlı yollarda el freni çekip gidiyorduk falan filan. Ama şu çok net yani, şuna kefil olabilirim. Ya o araba bana mısın demedi arkadaş. Ya o araba gerçekten neler yaptık, neler ettik. Bir kere arıza çıkarmadı motorda. Bir kere şanzımanda, bir kere demeyeyim, bir gün e, Hızlı ve Öfkeli sahnesindeki geri geri gelip arabanın kafasını arkaya attırıp, yani geri geri geliyorsunuz, direksiyonu bir salıyorsunuz, hop arkadayken öne doğru geliyor. Oradan devam ediyorsunuz şeklinde bir hareket yapmak istedim. Nedense yani neden olmasın şeklinde. Geri geri geldim, çok güzel. Direksiyonu attım, yine çok güzel. Harbiden de kafası döndü diğer tarafa. Yani yüz seksen derece dönmüş olduk. Müthiş. Ama şanzıman kilitlendi. Yani şanzıman geriden birinci vitese geçmiyor. Yok, takıldı yani. Debriyaja basıyoruz, stop ettirip çalıştırıyoruz falan, yok. Yani sonradan tahmin ettiğim üzere araba kaza yapmışçasına bir sensör belki vardı. Ya da sadece hayvan gibi zorladık <laughs> şanzımanı, o yüzden kilitlendi ama ya da kaza yaptığı için araba viteste kaldı yani, orada neyse orada kaldı, boşa geçmiyordu falan filan. Sonra ben geri geri <laughs> geri geri geldim. Tabii o zamanlar ehliyet mehliyet hiçbir şey de yok. Geri geri geldim, bir şekilde bir yere park ettim. Kenara çektim falan. Zaten öyle boş yerlerdi yani. E beşin ortasında ya da İstanbul'un ortasında yapmıyoruz o hareketleri. Çektik falan, ne olacak, ne yapacağız falan. Eğer bir gün onları yaşadığım arkadaşlarımla bir gün denk gelirsek böyle video çekimine, orada daha iyi anlatırız onlar. <laughs> Ondan sonra öyle bir şanzıman kilitlenmesi olmuştu ama sonra bekledik, geçti yani. Böyle bir beş dakika falan beklemiştik, bilmiyorum, ya da çok yüklendiğimiz için de olabilir. Sonra geçmişti yani. Öyle bir şey var ya ama yani motorunda şeyinde yani ben mesela bu arabada o yüzden şaşırmıştım. A- Abi üç ayda bir litre benzin şey yedi. Motor yağı yedi. Yağ yedi yani. Ya o araba ya biz kaputunu açıp çok nadir bakıyorduk yani. Ben gene hani bakıyordum falan filan hani uzun yoldan önce ama e, tabii bakıyorduk. Bakımını da yapıyorduk yani, yıllık bakımını hiç kaçırmadan yapıyorduk. O araba öyleydi. Yani o Kia Picanto benim için çok ayrı bir anlamda. Ayrı değerli bir araba. Ee, onun tepe tepe kullandık.